Alo. Kaan gel, baban arıyor.
Babacığım. Baba biliyorum sensin. Nefesinden anladım. Çok özledim seni baba. Ben hiç korkmuyorum baba. Bizi merak etme, anneme de bakarım ben.
Aslan Kaan'ım.
Kapattı.
Alo hocam.
Ben sana beni ara mı dedim yoksa ara arada konuşalım mı?
Mecbur kaldım hocam. Bize bunu yapanların yerini öğrendim. Bakın Barca ile irtibatım yok. Beni bulmaya size gelecek. Adresi vermeniz lazım ona.
Nereye gidiyorsun, Amerika'ya mı?
Mekana gideceğim, pusuya yatacağım. Beni orada bulsun.
Adresi ver.
Çekmeköy'de bir akaryakıt istasyonu var hocam.
Bak sen şimdi beni iyi dinle. Adamı aldıktan sonra direkt buraya geleceksiniz. Sizi içeriden nasıl çıkardıysam kendi ellerimle teslim edeceğim.
Tamam, tamam hocam.
Hakan.
Hocam, çok uzun zaman oldu. Değil mi hocam?
<laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.